Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber ilk konuğumu ağırlayacağım. İlk konuğum tabii ki de Deren olmak zorundaydı. Kendisi benim süt kardeşim, yirmi üç yıldır can yoldaşım. <laughs> Kendini birazcık tanıt bakalım Deren. Bir şey söyleyeceğim. Deren'i tanıyanlar şanslı, tanımayanlar çok daha şanslı.
Yıkım.
<laughs> Bu videoda bir miktar olsun tanıyacağınızı e, varsayıyorum. Ha bu arada videonun konusu başlıktan da anlayabil- anlayabileceğiniz üzere e, birbirimizi ne kadar tanıyoruz. E, hayattaki en klişe videoyu çektim. E, çekiyorum, çekmekteyim. E, umarım siz de severek izlersiniz. Başlayalım çak. Ergenlikte aşık olduğum basketbolcu.
Basketbolcu hiçbir fikrim yok şu an.
Abi ne demek hiçbir fikrim yok ya.
Basketbolcu.
Bunu beni çok az tanıyan, yani şöyle yoldan geçerken görmüş.
Basketbolcu nereden bileyim? Ha, futbolcu desem belki sallayabilirim. Alex Malex derdim.
Yazık ya, ne diyeyim ki, bütün emekler zayi oluyor işte böyle.
Basketbolcu kim olabilir? Bir tane vardı ya, adını biliyorum ama unuttum. Neydi?
Şöyle şöyle bir ipucu vereceğim sana. Soyadı benim soy ismimle benziyor. Herhangi bir basketbolcu yaz o zaman. Vallahi ben yazıyorum. Yazık yani. Yazık kafana.
Yazık kafana.
Şerefsiz. iki, üç. Belli oluyor mu be?
Şöyle. Şöyle.
Yazık.
Belli oluyor herhalde.
İnşallah oluyordur.
Bakmak istiyorum ne yazdı?
Arkadaşlar,
Ya of Cenk ya. Tamam Cenk'i biliyordum ama aklıma gelmedi. Ayrıca soyadımla ne alakası var?
Akyol Aktaş.
Oha. Şimdi Edirne'de en çok yapmayı sevdiğim aktivite. <laughs> Hadi bakalım. Bomba bir soru. Bunu net bilirsin.
Dur bakayım.
Gerçi bilemeyeceksin de.
En çok yapmayı sevdiğin aktivite.
Aynen. Kulüp mulüp değil.
Değil mi?
Hayır değil.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Fly lunch yazacaktım.
Kulüp değil. Sevdiğim şey ne benim? Alkol.
Bira. Bira değil mi?
Oha.
Şarap mı?
Oha tamam. E şarabı nerede içebilirim ben Edirne'de?
Şarabı nerede içiyorsun? Evde mi?
Yıkım arkadaşlar.
<laughs> Dur bir dakika, biraz düşüneceğim.
Gerçekten yıkım. Evde iyi.
Bir dakika. Şş. Şarabı NATO'da mı?
<laughs> Ne mi o sorunun cevabını verdim yani açıkçası.
<laughs> Dur bir dakika.
Bu nedir ya?
Tam en azından içki kopyasıyla NATO'da e, şarap içmek diyorum.
Evet doğru.
Şöyle gösterelim. Açıkçası Deren'in e, en sevdiği aktivitesi Fly Lunch'a gitmek.
Sıfır tolerans.
Hani yanlış söylüyor bu arada. Yalan yani. Senin üniversite mezuniyetinde benim üzerimde ne vardı?
Askılı ben söyleyeyim.
Deren, sadece yaz artık.
<laughs> Ya of.
Kopya falan bitti artık bu devir.
Ayağındaki ayakkabıyı da yazacak mıyım? Tamam, çeviriyorum o zaman sen.
Bir, iki, üç. Ne yazıyor?
Kot etek ve askılı çiçekli bir tişört vardı. Kot etek de maviydi hatta. Mavi bir kot etekti. Fotoğrafı da var, şimdi açıp bakarım.
Arkadaşlar baştan sona yalan.
Nasıl yalan? Fotoğrafını açıp bakarım, maviydi.
Mavi etek değil, gri eteğim vardı.
Hayır, mavi.
Gri kot etek vardı altında.
Maviydi vallahi, fotoğrafı açıp bakarım.
Üst...
İşte aynı.
Üstümde bunlar var. İspatlandı.
En sevdiğim kıyafet kombini.
Tamam. Tamam mı?
Yes.
Bir, iki, üç.
Spor giyim yazdım ama kabul ediyorum, ikisi de aynı.
Ama kombin diyorsun, spor giyim kombin olmuyor ki.
E tamam. E tamam, spor giyiniyorum sonuçta. Aynı.
Yani spor giyim kombin mi? Beni sinirlendirme.
Tamam olsun, gene aynı şeye varıyor. Tamam, kabul ediyorum, sen kazandın.
En sevdiğim süper kahraman.
Ne?
En sevdiğim süper kahraman.
Spider-Man. Batman.
Sadece yaz. Ben bilmiyorum. İki, üç. Sen de mi onu yazdın bakayım?
Evet.
Hmm. Şimdi şöyle. Tom Holland aşk, aşkım yüzünden Spider-Man bunun cevabı. Ama aslında benim en sevdiğim süper kahraman Thor. Bence Thor'dan daha güçlü bir şey yok. Bir kere tanrı yani adam. Daha ne olsun.
Şimdiye kadar en mutlu olduğun an hangisiydi? Ah, kaldı böyle.
Nasıl yani? Öyle.
Edirne'den yola çıkabilirsin. Genelde Edirne'de yapıyordunuz bunu.
Oha, Poyraz'ın doğumu en, en şey anın değil mi? Mutlu anın.
Yani evet, o da mutlu bir an.
Ceren abla.
<laughs> Ay bunu net bilemeyecek.
Bir.
Doğum günü partileri.
Ne?
Aa!
<laughs> Sonunda bir şey bildik be. Deren ve doğum günleri.
Helal.
Bitmez tükenmez doğum günleri.
Ya.
Onların ahı çıktı bu sene.
Evet, yapamadık.
Deren'in doğum gününü kutlayamadık. Tam koronanın beşiğindeydi yani.
Vallahi yıkın.
Bir şey söyleyeceğim bak. Bunu kesinlikle bilemeyeceksin.
Halledeceğiz.
Yani bilemeyeceğini biliyorum. Ama benim için böyle en unutulmaz anlardan biridir. Yani yine, acaba o detayları hatırlıyor musun bilmiyorum. Seninle beraber ilk kez bir sinemaya gitmiştik. Sinema filmine. Hangi filme gitmiştik hatırlıyor musun? Orhan amca bırakmıştı bizi. Sonra da o gelip almıştı. Çok küçüktük daha.
Hiç hatırlamıyorum.
Bir seri filmi öyle söyleyeyim. Yani <laughs> mesela yani.
Şey dermişim, Recep İvedik. Ay inşallah doğru. <laughs>
<laughs> Hadi göster.
Gözüm düştü. Harry Potter Ölüm Yadigarları.
Ölüm Yadigarları mı?
Evet.
Ateş Kadehi. Ölüm Yadigarları yeni ki. Yani yeni derken o kadar en eski olamaz yani. Ateş Kadehi diye hatırlıyorum ben. Ama sıkıntı yok.
Ya onun serisinden birine gittik.
Önemli olan Harry Potter yani.
Harry Potter'ı otuz kere izledik. Evdeyken en çok ne yapmaktan hoşlanırım?
<laughs> Tamam.
Net bilgi.
Ya ulan sen cevabını zaten biliyorsun.
<laughs> Cevabı unuttum. Ay. Evde en çok ne yapmaktan hoşlanırım? Uf, her şeyi yapmak. Hmm. İki tane cevabı var.
Tamam mıyız?
Evet.
Bir, iki, üç.
Üç. Dizi izlemek ve uyumak.
Saçmalama.
Evet. <laughs> Oha!
Kahve sigara yani.
Bunu yayında ver bari de şey, babam da görsün.
<laughs>
İşte bütün aile görsün artık.
Ama Orhan amca biliyorsun zaten. <laughs>
Evet, ka- filtre kahvesiz güne başlayamıyorum.
Arkadaşlar Deren yapmayı en sevdiği şey kahve sigaradır.
Kahve.
Yani tartışmaya tamamen kapalı.
İşte bunu aile ortamında söylemekten çekinirdim ama yapacak bir şey yok. Ya o kadar zor sormuş ki yani.
Hiç zor değil bu arada. Beni tanıyan biri bunu bilebilir. Edirne'de dört sene boyunca oturduğum apartmanın ismi. Yani bir milyon kere o eve geldin. İnsan bir kafasını kaldırır da apartmanın ismine bakar.
<laughs> Aa dur.
Hatta şey ev sahibinin soy ismi.
Ev sahibinin adını hatırlıyorum. Ali.
Aha, ev sahibinin ismini hatırlıyor.
<laughs>
Tam soy ismini de <laughs> keşke ev sahibimin ismini sorsaymışım.
Sardunya değil.
Sardı.
Sardunya.
Abi bakın.
Sardunya'nın karşısı.
<laughs> Evimin karşısındaki apartmanın ismini hatırlıyor.
Sardunya'yı hatırlıyorum.
Benim ev sahibimin ismini hatırlıyor. Benim apartmanımın ismini hatırlamıyor.
Sardunya'nın karşısıydı ya. Ev sahibinin, sizin neydi ki ev sahibinin soyadı?
<laughs> Söyleyeyim.
<laughs> Baş harfini ver.
<laughs> Oldu.
Harf alayım.
Her şeyi söyleyeyim anasını satayım.
Aa neydi? Dur. Oğlum kendi Edirne'de kendi kaldığım evin apartmanın ismini bilmiyorum.
Ulan cidden neydi sizin apartman ismi be?
Sarı Bina diyorduk. <laughs> Bir adı yoktu, Sarı Bina.
Evet. Sarı Bina. <laughs> Okulun yanındaki sarı bina.
Aynen. İmam Hatip. Eski Serhat Koleji.
Ha, eski Serhat Koleji'nin yanı.
Adres de vereyim gidin.
Ama artık öyle öyle bir yerde oturmuyoruz.
K.
Allah ya Rabbi.
Soyadı K ama buldum.
Tamam yaz, söylemeden yaz.
İnşallah budur.
Bir, iki, üç.
Kaya Apartmanı.
Kaya be!
Yes!
Kaya!
Sonunda çıkar.
Ali Kaya'ya buradan da selamlar.
Şimdi mükemmel bir soru geliyor. <laughs> Şöyle böyle biraz düşüneceğim bir soru. Hayatımda kaç tane sevgilim oldu?
İddialı bir soru. Çok iddialı bir soru.
Ama en uzun ilişkim olanları say.
Bir şey söyleyeceğim. Aynen. İsimlerini sayabilir miyim?
Yani say.
Buradan onlara da selam göndeririz.
İsimlerini de say.
Şimdi bak bir dakika.
İsimlerini de yazarım.
Şimdi ben ilk, yani şimdi tam çocuklukları saymıyorum.
Liseden başla.
Tamam, okey. Son olarak da Ahmet.
Onuncu hayat. Hayatımda da yedi oldu.
Yedi mi oldu be?
Ahmet hayatımda da aramız limoni arkadaşlar. Ve bütün eski sevgililerim isimlerini verdim, izlerlerse şey yani bilemiyorum, şikayet edebilirler.
<laughs> Buradan Deren'in bütün eski sevgililerine selam olsun.
Selam olsun.
Benden selam söyleyin bütün aşklarıma.
Selamlar olsun. Gerek yok. Eninde sonunda birinde kaldık.
Şimdi belli olmaz bu işler. Kimde şeyi söndürdüğün be. Sonuç olarak birbirimizi asla ve kat'a suretle tanımadığımızı fark ettik.
Tanımam.
Ee, bundan sonra birbirimizi daha yakından tanıyacak mıyız?
Yıkıl. Evet.
Bir yirmi üç sene daha aynen kardeş sözü vereceğiz.
<laughs> Kardeş sözü.
Yani bilmiyorum, belki de sorular çok başarılı değildi ya. Açıkçası şey falan sormak istemedim yani, böyle en sevdiğim renk, ayakkabı numaram falan gibi böyle.
En sevdiğin renk, en sevdiğin yemek. Ayakkabı numaramı söylersem zaten insanlar <laughs> kırk numara giyiyorum arkadaşlar. Spor ayakkabım yok, lütfen yardımcı olun.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Benim videom dilenme yeri mi?
Spor ayakkabı istiyorum.
Ben bu kanalda oğul kokusu dilendim. <laughs> Deren'e ayakkabı dilendim. Bana da bir kamera alın o zaman be. Hadi hayrına.
Nike'ın tekno ayakkabıları var, onlardan istiyorum.
Sipariş ver.
<laughs> Sipariş vereyim, alın.
Deren'in hayranları. Koşun. Ee, bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir sistemde bulunacağım size. Yeter artık. Bu kaçıncı video oluyor? Onu koyacağım. Daha koymadım.
üç ben saydım.
Dördüncü.
Ne dört?
Hayır.
üç.
Üçüncüyü koyacağım. Dördüncü video olacak bu kısmetse. Ee, bağ videosunu izlememişsiniz. <laughs> Bağ videosunu ben sekiz kere editledim. sekiz kere ve ağlaya ağlaya editledim. Hani biraz bunun yüzü suyu hürmetine insan birazcık izler. Günah. Bana da günah. Ee, abone olmuyorsunuz. Bu da beni üzer. Bir tık önemli mi?
Bir tık önemli. Bitti herhalde videomuz. Kapatalım mı, ne yapalım?
Bitti. Artık öbürkü videolarda görüşmek üzere. Bakalım öbür vloglarımız neler olacak.
Bundan sonra hangi konuğu istersiniz yanımda? A. Ayça Altın, B. Seda Erden, C. Selena Yıldız, D. Ece Mezgi Polat. Bundan sonra hepimizin kudurduğu videolar görmek <laughs> isterseniz like'a basın.
Like değil, direkt alta yorum atın. Zaten biz önceden de vlog falan çektiğimiz için kendi aramızda.
Ya evet, bir şey söyleyeceğim. Ben şizofren gibi evet vlog çekiyordum böyle. <laughs> Ama hepiniz yapmışsınızdır ya. Çünkü bu işler popüler olduğundan beri hepimiz böyle salak salak hareketler yapmaya başladık.
Bence bizim bir sponsora ihtiyacımız var.
Kaya Kardeşler.
<laughs> Bir sponsor.
<laughs> Buradan sesi. Hat, ya eskiden Kaya Kardeşler'den alışveriş yapanlar hatırlar mı? Tekirdağ Kaya Kardeşler. Ne çok ayakkabı alırdım oradan küçükken ha, ilkokuldayken. Deren hadi kapatıyorum bu videoyu artık. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Çak.